Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün So GoodGame'den herkese merhaba. Bugün Left four Dead oynayacağız. Ee, oyun hakkında hiçbir bilgim yok. Hiç oynamadım. Senaryo dönüşüm, realizm, gerçek bir istikrarlı, iyi, iyi bir takım oyunu, herkesin ayakta kalması sağlar.
Kanki ne, ne çıkacağım? Görkem hangi ayakkabı çıkacağım?
Bu olabilir. Kapışma, gerçekçi kapışma, dire, direniş.
Sen de yüzük alayım mı?
Direniş olsun. Hızlı maç. Ya böyle oynamayı düşünmüyorum.
Şuraya değil mi?
Solo var mı ya? Ha, tek oyunculuk.
Sen bulursun.
Aynen, bilgisayar konsolunda oynayalım.
Ya oradan önce şuraya.
Senaryo, oyun, oyun. Zorluk derecesi normal. Oyunu başlat. Başlasın bakalım.
Tamam ben bastım buraya. Bu beni.
Ee, ya sanırım bildiği kadarıyla böyle zombilere karşı falan ya, e, kapışıyormuşsun.
Evet diyebilirsin. Şu anda yanında oturdum arkadaş.
Biz Dota'dan aldık. Yani Steam'den bir, bir de arayüzü bedavaya düştü sanırım yılbaşında. O zaman indirmiştim. Duruyordu öyle. Açmak bugüne nasipmiş.
Daha şu an, daha şu anda sadece Minecraft ileride değişir. Söyle. Konuşmayın.
Aynen. Hadi yüklen bakalım.
Oğlum.
What happens? Aa, seslerini açayım.
Oldu.
Sesini. Ses.
Evet. Tamam kardeş sonra konuşalım. Ben şu anda seni bilmiyorum. Kalk yerine.
Senin babası sen sen. Tamam.
Kanki. Görkem.
Tamam.
Ee, şey ekran screenini düşür diyorlar.
Aa, bakarız, şu an kayıttayım.
Şu an geliyorlar.
Evet, başlıyoruz.
Ya şu anda ne oynuyor? O Left Left four Dead.
That chopper looks like it's heading to the evac center at the mall.
Kanki ben ona dalmıyorum, farkındasın değil mi?
Let's follow them to the mall.
F tuşuyla alınıyormuş, öğrenmiş olduk.
But I ain't stupid neither. Let's grab him.
Aa, alınmıyormuş.
Ben ses ki.
Ha. E tuşuyla
Kapıyı açacaktım şu anda. Geri çık geri
I lost
alınıyor fakat ben
geri.
my open.
silah almak istiyorum. Bir tane de can. Hadi bakalım gidelim.
Kanki alışkanlık LoL'den. Ben tanklıyorum gene. Aa. Ay motherfucker. Gel gel.
Ah, mouse'da sorun var.
Evet duyuyor büyük ihtimalle. Neyse özürler alın. Onlara doğru. Kanki çek onu çek onu kurban oldum. Çek.
Buradan yol yok.
Ya hook dedim vur yani. Vur. Bencini kullan.
Çık git.
Ha.
Bu kadar kolay mıydı bu ya? Lan ne oluyor?
Keko öleceksin ya.
Ne yapıyorsun lan? Siktir git.
Hadi hadi kesin.
Takım arkadaşına sanki bilerek ateş ediyorsun. Lan yürü git deli etme beni.
Ben almadım.
Burası neresi? Bak. Buradan atlanıyor mu aşağıya? Atlanıyor herhalde. Allah yarabbim ne oluyor lan?
Geç. Tamam Keko tamam ama heyecan yaptın ha. Çok zevkli oluyor.
Gel gel. Ağzına sıçtım gel.
Ya biz milyon gerizekalısı olduğumuz için böyle bir şey
Bu kapı niye açılmıyor? Aha açıldı.
Aynen. Keko!
Elektrikli testere hiç düşünmüyorum.
Ananı sikeyim. Ananı. Bir
Allah çarpsın. Ne oluyor lan?
Ya bizim, bizim oyunda değil arkadaş Left four Dead'de kanki alırsın al al. Al ben al.
Street. Oğlum çok güzel lan bu. Ben bunun her türlü serisini çekerim.
Keko.
Uç lan aşağı.
Galiba solo oynuyor. Kanki ben
Gel gel.
Kanki tini.
Çavaşa. Selamünaleyküm. Sübhanallah.
Kanki döneyim mi? Allah. Allah kahretsin dön. Dur, öldü öldü.
Gelin lan.
Adamsın adam. Dur tanklıyor. Aynen aynen.
Reloaded.
Allah kahretsin.
Şu sağlığı bir çözeyim. Kendimi bir iyileştir.
Lan ya gene yanlış yere döndüm.
Böyle olunca iyileşmiş mi oldum?
Alt diye savaşamadım ya.
Nerede lan bunlar?
Hangi ayakkabıyı çıkacağım?
Lan! Street. Oha bu ne lan?
Tamam. Düz bot çıktım. Şimdi ne çıkayım?
Surprise teyze.
Lan ne çıkayım?
Aş.
Vanguard çıkayım mı?
Oyun. What is your problem gençler? Nedir sizin derdiniz? Bu ne işime yarıyor?
Pipe bomb, baby.
Aha bomba.
Bir tane sor.
Gel lan. Allah'ına kurban yürü git.
Evet.
Yürü git. Oy dayı ne yapıyorsun ya? Selamünaleyküm teyze.
Buldum ama enerji booster'la ne çıkacağım ki ben? Ha varsa booster ne anladım.
Dayı neden zombi olmayı denedin ya?
Allah kahretsin yanlış yere.
Aha Allah'ına kurban gel.
Kardeş daha yeni ya. Yeni ne ekledim.
Oy!
Kurtarın lan beni. Lan ağzına sıçtım.
Ya biz canlı yayın yap.
Sen kimsin lan? Kimsin lan sen bana saldırıyorsun?
Arkadaş video alıyor. Videolardan reklam sonucu para kazanmayı düşünüyorum. Kanki neredesin? Diyor.
Hey job mı?
Q.
Where are you going?
Sen anlayamazsın.
Where are you?
Notlar anlamaz.
Al lan, al lan.
Ölüyorum Keko. Öldüm zaten.
What is your problem? Ne oluyor? Ne oluyor lan? Ya gel gel. Hasiktir.
Benim asistim geldi mi?
Oy, oh, oh çarşı karıştı.
Gelmemiş ama.
Sen kimi yumruk atıyorsun lan? Gel gel. Şu adam var ya, balıklama atladı resmen.
Keko şimdi ne çıkacak? Vallahi.
Ne oluyor lan?
Bir tango alayım mı? Alayım.
Bir tane vurdum öldü.
Bence Görkem'in gülüşü daha kötü.
Gel gel. Gel gel. Sen kime artistlik yapıyorsun lan? Oo, burası karışmış. Ya burayı açacağım şimdi. Ne yapıyorsunuz lan siz orada?
Bir saniye F, F B F B biz almadık değil mi?
Gelme lan.
Tamam o zaman son şey nasıl gelmiş Keko. Keko gelip Q basacağım bekle. Yapma kanki bekle.
Oğlum bu kaç bölüm, kaç dakika sürüyor?
O ulti mi açtın lan sen?
Allah ya Rabbi.
Bak bak. Ananı s**. Keko.
Bunu var ya online bir olmayacağım. beş altı kişi, ben bunun da videosunu çekeyim.
Ya kahretsin seni, tamam mı? Aynen. Bir bok yedim. Ya ben hurt kes. Ya kalp çıkacağım kesin ne işte sana tank lazım. Eşek gibi bir tank.
Çıkın be lan burası. Gelin lan.
Keko senin yüzünden feed dedim oğlum işte. Kedi
O ne lan? Ne oluyor?
Oo motherfucker.
Aynen iyileştirin. Dayı ne haber?
Yok, çek onu çok sev.
E nereden gideceğim ben? Burası kapalı. Ha, bu yoldan gideceğiz. Burası da ateş.
Kanki gel de biraz satayım, para yok ya.
Ha. Gelin beyler. Lan lan lan. Ne oluyor?
Aynen. Bir dakika.
Oğlum ağzına sıçarım.
Allah kahretsin.
Senin düşmüş olman gerekmiyor mu ya? Siktir. Git. Headshot.
Kanki senin o tek odağın kaç ya?
Guys doing in those suits?
Kardeş. Burada bir.
Hey, I'm reloading. Hey, defib unit here. Yeah, somebody, somebody need these.
Oğlum o C D'de, yani seninkinin otuz yedi sponsor.
Keep me for a bit.
Gireyim mi? Belki alırım. Ananı sikeyim buradaymış.
Ya her yeri ateş. Olacak işte.
Aa ulti atamadım. Abi her şey.
Ha. Ne oluyor lan? Tövbe bismillah. Lan maymun musun lan sen? Tarzan mısın? Gelin padişahlar, gelin gelin. Gel ya, vah yaparak kalk. Hoppa. Adamın kafası sekize bölündü. Var mı daha kaşına?
Büyük ihtimal benim.
Ne oluyor ya? Tövbe bismillah.
Reload.
Tövbe, bu ne lan?
Ha?
Git.
Devam ediyorsun ondan. Evet.
I'm a reload.
Sen benim otuz
Hey, everybody in the elevator.
Isn't that how this works? I don't think so.
Friends call me Coach.
Senin zor bir şey değil dediğin yaklaşık olarak on iki yer
Hey, name's Rochelle. You?
Ellis.
kadar ağır çekiyor.
Pleasure to meet you, Michelle.
Asansör de güzelmiş.
One of those little jockey bastards around.
Patlıyor mu bunlar? Neyse oğlum daha gelmedik mi? Allah, seslere bakılıyorsa aşağıda kan bekliyor bizi. Ben de bundan korkuyordum.
I don't like this. Get ready.
Koktay, koktay ses. Koktay ses.
I ain't never been so so.
Burada da kimse yok yani öyle sola falan. Bak burayı da.
Ne oluyor lan? Tövbe tövbe. Tövbe tövbe, ne oluyor lan? Daha yok muydu? Varsa ölmeyen de ölsün. Gelme lan.
Aynen. O aldım lan abi.
E ben nereden gideceğim?
Alacağım hiç düşünmüyorum. Böyle oldu.
Burası olmaz, yanıyor burası.
Hani ben ultim çalan ulti bastım ama adamın canı iniyor mu?
Search these rooms, y'all.
Ama iki yüz elli altı ise tek atıyor. Bu Ricky de Ricky eski ismiyle Miracle.
Heh, bana bununla geleceksin.
Pardon, Rikimaru değil mi? Tam tersi.
What are you doing? Mutfak. Açım zaten. Yemek var mıdır ki burada? Lan şerefsiz. Gelin bakalım. Yavruyu verdikler. Gelin.
Ben ne aldım lan? Ben aldım. Allah kahretsin.
Ha ben oy lan, ha sen ateş eğitim, ben uğraştırmayın ben.
Ben mi? Ne alaka?
Here's a bottle of.
Aynen olabilir. Sanki Rikimaru da benim Knight'teki bir yere asıp
Got a fire case.
bilseydi söylemezdim. Abi bu burası çok soğuk.
Gra lan ne oluyor?
Sanki geliyorum azıcık daha aç. Allah kahretsin, ben neredeyim? Oralara gitme. Allah kahretsin.
Ne oluyor lan? Sen nereden indin? Var mı daha baba? Nereden indireceğim?
Ananı sikeyim.
Bak. Bay bay.
Reloading.
Gelsene lan gerizekalı.
We are the kings of the world!
Bitti mi? Neyse arkadaşlar, şimdiden izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Ee, içeride çıkan yanımda bir arkadaşım vardı. Onun sesi gelmiş olabilir. Şimdiden de özür diliyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.